Selamlar. 2025 İkizler Burcu için nasıl geçecek? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Sevgili İkizler Burcu'nun can kulağıyla dinlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü ay düğümlerinden ikizler oldukça keskin etkiler alacaklar. Evet, hazırsanız önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi ihmal etmeyin. Sevgili yükselen ikizler burçları, tabii ki daha detaylı gün gün ay ay neler yaşarım öğrenmek isterseniz bana DM'den ulaşıp danışmanlık alabilirsiniz. Öte yandan yorumlarınızla, paylaşımlarınızla, Instagram ve YouTube kanalımdan da beni takip ederek destek de olabilirsiniz. Hepsi için şimdiden teşekkür ediyorum. Gelelim 2025 yılında yükselen ve güneş ikizler burçları neler yaşayacak? Öncelikle sevgili ikizler burçları, Ocak ayından itibaren ay düğümlerimiz balık başak hattına geçince sizin hayatınızda çok keskin değişimler söz konusu olacak. Şimdi burada zorlanacak kelimesi değişken bir kelimedir. Neden? Tayininiz çıkar, bir yere gidersiniz. Tenha bir yerdir. Büyük şehirden küçük bir yere gitmişsinizdir. Aileniz orada kalmıştır, dostlarınız, arkadaşlarınız orada kalmıştır. Bakın atandınız, mutlu oldunuz ama arkadaşları, dostları uzakta bırakıp biraz yalnız kaldığınız için zorlandınız, mücadele ettiniz gibi algılayın lütfen söylediklerimi. Şimdi öncelikle bu ay düğümlerinin burç değiştirmesi sizi yükselen ikizler olarak 4-10 aksından etkileyecek. Ev, taşınma, uzaklara gitme, atanma, iş değişikliği, kariyer değişikliği, belki memursanız istifa edip ticarete başlama, ticaretle uğraşıyorsanız memuriyete geçme gibi gerçekten köklü değişimler yaşatacaktır. Anne baba sağlığına dikkat etmek gerekir. Biraz onlarla mücadele etmeniz gerekebilir. Birçok yükselen ikizler burcu bıktım bu ev sahibi tantanasından deyip ev alabilir <laughs> sevgili dostlar. Böyle keskin etkiler yaşayacaksınız. Gerçekten şöyle söyleyebilirim. 1,5-2 yılın sonunda arkanıza dönüp baktığında vay canına 1,5-2 yıl önce neydim, şimdi ne oldum diyeceğiniz değişimler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Mücadele gerektirecek. Tabii ki sonunda ferahlayacaksınız. Sizi en iyi kim anlar? Koç, terazi, oğlak, <laughs> yengeçler anlar arkadaşlar. Varsa çevrenizde öyle insanlar, onlara neler yaşadıklarını danışabilirsiniz. Zira geçtiğimiz 1,5 yıl onlara bunları yaşattı. Öte yandan Mars'ımızın malum bir retro pozisyonu var şu anda. Aslan Burcu'nda retroya başladı, Yengeç Burcu'na geçecek. Öncelikle yanlış anlaşılmalar, ticaret hayatı ile ilgili çok mücadele etmeniz ama beklediğinizi alamamanız gibi durumlar olmuş olabilir. Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle bunu maddi anlamda hissedeceğiniz bir görünüm diyebilirim. Biraz Şubat sonuna kadar maddi zorlanmalar, kısıtlanmalar, engeller, beklediğiniz paraların gelmesi, gelmemesi, beklediğiniz para akışının olmaması biraz sizi mücadelem karşılıksız kalıyor diye demoralize edebilir. Ancak zaten sıkıntılı bir süreç, herkesi bir şekilde etkiliyor, sizi para açısından etkileyecek. Şubat sonuna kadar maddi açıdan kontrollü olmak, ayağımızı yorganımıza göre uzatmak yükselen ikizler için özellikle çok önemli olacaktır. Lütfen bunu unutmayalım. Sonrasında Mars'ın ileri hareketine geçmesiyle birlikte tabii ki buralar ferahlayacak.
Şimdi bir de Venüs retromuz var sevgili dostlar. Venüs retrosu sevgili ikizler burçları için öncelikle 11. evde başlayacak. Sosyal çevre, arkadaşlar evinde. Burada arkadaşlarınızdan beklediğiniz desteği görememeniz, yardım istediğiniz arkadaşlarınızdan negatif dönüş alabildiğiniz bir görünüm olabilir. Sonrasında 10. eve geçecek ki kariyer evidir. Gerçekten yükselen ikizler burçları kariyerle ilgili önemli değişimler yaşayacaksınız. Nedir? Beklediğiniz terfi gelmeyebilir. Patronunuzla sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntılar sebebiyle sürgün yiyebilirsiniz. Birim değiştirilebilir, sizi uzak bir şubeye atabilirler gibi böyle mücadeleler vereceksiniz Nisan ortasına kadar. Buralar biraz zorlayacak. Bu arada anne baba ile ilgili de böyle problemler yaşayabilirsiniz. Buralar sizin biraz değer algısı ve para konularını arkadaş çevreniz ya da işinize verdiğiniz emeğin karşılığında beklediğiniz terfiyi, maaşı alamadığınız için yıpratacağından dolayı arkadaşlar Neptün'ün ve Satürn'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte başlarım böyle işe deyip <laughs> sosyal çevrenizi değiştirmeniz, istifa etmeniz, iş yeri değiştirmeniz, patrona babaya rest çekmeniz oldukça gündem olacak konular olacaktır. Siz bile yaptıktan sonra doğru mu yaptım acaba diye bir telaşa kapılabilirsiniz. Ancak burada Satürn sizi Neptün'le birlikte Koç'a geçince gerçekten iyi destekleyecek. Ekmeğini yiyeceksiniz sonuçta. Ama dediğimiz gibi Mayıs ayına kadar zorlu gündemler var. Buralar size gerçekten önemli değişiklikler yaptıracak. Blöfünüzü yapıp kapıyı çarpıp gitme pozisyonunuz oldukça aktif olacağını söyleyebilirim sizlere. Şimdi Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki hareketi de zaten size neredeyse 6-7 aydır parayla ilgili ciddi mücadele verdirdiği, ancak sanki ekmeğini çok yiyemediğiniz, karşılığını alamadığınız, cinnet geçirmenin eşiğine geldiğiniz gündemler yaratmış olabilir. Buralar ne zaman düzelecek? Jüpiter'in Haziran ayında Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte adım attığınız işlerden para gelirinizin olması, parayla ilgili problemlerin çözülmesi, belki ticarete başlamanız, ekstra başka işlerden para kazanma potansiyelinizin artması, kardeşlerinizden destek görebileceğiniz bir görünümdür. Yükselen ikizler burçlarının çoğu araç alacak ya da değiştirecek, belki ilk araçlarını alacaktır. Buralar oldukça aktif olacak. Belki de iş değiştirebilirsiniz demiştim ya, işte o işi bıraktıktan sonra kendiniz bir iş kurabilirsiniz. Farklı bir yerde işe girip daha fazla kazandığınız, daha aktif olduğunuz, daha rahat ettiğiniz bir pozisyonu da geçebilirsiniz. Zira ne dedik? Köklü değişimler olacak. Özellikle de Uranüs İkizler Burcu'na geçecek. Siz de yükselen ikizler olarak bundan oldukça aktif etki alıyorsunuz. Neden? Bir kere birinci evinizden etki alıyorsunuz ve güneşinizden etki alıyorsunuz. Güneşiniz ikizlerse kendinizle ilgili değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Estetik değişiklikler olabilir, mekan değişikliği olabilir, iş değişikliği olabilir. Evlenebilirsiniz. Artık bekar bir ikizler olmaktan çıkıp evli biri olabilirsiniz. Çocuğunuz olabilir. Gerçekten köklü değişikliklerden kastettiğim bu. Şimdi evlenelim desek arkadaşlar nereden baksanız 150-200 bin lira, 300 bin liraya ya mal olacak. Bakın ne yaptı? Bir mücadele gerektirdi. Yani burada bahsettiğimiz mücadele kötü anlamda değil. Ancak değişiklik ve bu değişikliğin olması için normalde sarf ettiğinizden fazla efor harcamasından bahsediyorum.
Uranüs'ün birinci evine geçmesiyle birlikte Plüto'dan oldukça güzel etkiler alacaksınız. Yurt dışı konularınız olabilir, uzaklara taşınabilirsiniz, ticarete başlayabilirsiniz, yurt dışı menşeli bir firmada işe başlayabilirsiniz. Bu açılardan oldukça aktif olacaksınız. Çok ciddi değişimler, dönüşümler yaşayacaksınız. Mücadelenizin sonunda kazanan olmanız dileğiyle umarım 2025 sağlıklı, huzurlu, mutlu, paralı, aşk dolu bir yıl olur. Hepimiz için, tabii ki sizler için de. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu bir 2025 diliyorum. Hoşça kalın.